Şimdi o sihirli cümleyi bir daha söyleyelim. Madem dünya için gelmedik, dünyaya niye geldik? Niye gelmişiz? Seraya ekileceksin. Kabuğunun içinde ne var o çıkacak. Özün var mı yok mu o çıkacak. Bazıları kıyamayacak ahiret için kendisini yormaya ve o kabuğunu bir kırmada çitleyecek, çöpe atıp bitirecek. Şimdi bu kabuk meselesi çok ciddi bir mesele. Hatta aklımıza takılmış bir sorunun cevabını bile veriyor bu kabuk meselesi. Soruyu soralım mı? İnsanda marka düşkünlüğü nedendir? Üç sebeptendir. Birinci sebep, insan kaliteyi yakalayayım, dünyada işlerim yürüsün, ahiret işlerimin vaktini almasın der. Geçerli bir sebep mi? Geçerli bir sebep. Bozuk bir şey alıp on saat uğraşacağına kaliteli bir şey alıp bir saat bile uğraşmaz. İkinci bir sebebi daha var. İnsanın marka düşkünlüğünün ikinci sebebi cennet arayışıdır. Bir gün biri bana sordu, dedi ki abi dedi bu insanların lüks arayışı bitecek mi dedi. Bitmeyecek dedi. Niye bitmeyecek? Çünkü insan dünyada cenneti arıyor. Bakın teknoloji geliştikçe ruhun hızına yanaşıyor aslında. Ta bilmem neredeki adamla telefonla görüşüyorsun. Bu ruhun bir özelliği. Ruh bu özelliği yakaladı mı çok seviyor. Arabaya biniyorsun, hızlı gidiyorsun. Bu ruhun bir özelliği. O yüzden insanın lüks düşkünlüğü hiçbir zaman bitmeyecek. Neden bitmiyor? Çünkü insan dünyada cenneti arıyor. Peki dünyada cenneti yakalayabilir mi? E o zaman lüks düşkünlüğü de bitemez. Ama bu manayı anlamadan dünyada cenneti arayanın dünyası cehennem olacak. İkinci sebep bu. Birinci sebep neydi? Kaliteyi pragmatist kullanmak. İkinci sebep ne dedik? Cennet arayışı dedik. Gelelim üçüncü sebebe. İnsanın marka tutkusu neden? Üçüncü sebep kompleksinden dolayı. Şimdi insan kendisini değersiz hissediyor. Kime satıyor da değersiz hissediyor? Çünkü Allah kuluna değersiz bakmaz. Kime satıyor? İnsanlara satıyor. Allah'a satması gereken çekirdeği insanlara satıyor. İnsan da onun ücret karşılığını verebiliyor mu? Veremiyor. Şimdi insan kendisini başka bir insana satarken şahsi bir değeri olmadığından dolayı markalarla değer kazanmaya çalışıyor. Şu üst, bilmem ne ev konutları, bilmem ne araba. Çünkü kendi bir değeri yok. İnsan şunu göremiyor. O senin markan değil ki. O neyin markası? Elbisenin markası. Neyin markası? Evin, arabanın markası. Peki o insana diğer insanlar istediğini verebiliyor mu? Veremiyor. İşte size bir cennet arayışı yerine bir cehennem bulma serüveni daha. Ve inanın bu marka ve lüks arayışı öyle bir hale geldi ki. Siz markalı kefen diye bir şey duydunuz mu? Var. Peki siz klimalı tabut duydunuz mu? Şaka yapmıyorum. Klimalı tabut var biliyor musunuz? Nereye gitmiş bu arayış görüyor musunuz? Eskiler öldüğünde neyi gömüyor yanına? Hazinesini, atını. Neden? Bu arayış bitmiyor. Niye? Kabuğuna değer verdiği için bitmiyor. Özüne bir inse, kendini dünya serasında bir ekse, kulluk toprağına, nübüvvet suyuna bir buluştursa, o güneşin yani şeytanın ve nefsin imtihanlarına bir böyle kafa tutsa ne olacak? Fidan olacak. Vakti gelince sera sahibi ne yapacak o fidanı? Sen burada bu kadar büyürsün. Seni büyüyebileceğin, enine boyuna büyüyebileceğin uygun bir diyara almam lazım deyip cennete götürecek. Şimdi insanın vazifesi meselesi çok ayrıntılı bir şekilde açıldı mı? Kiraz bahçesi metaforuyla, sera metaforuyla. Vazife de ne vazifeymiş gördük mü? Madem dünya için gelmedim, dünyaya niye geldim? Bu serada filizin ortaya çıkacak mı? Yoksa kabuğuna önem verip diğer takıntılarla kabuğuna yatırım yapıp içindeki programı çalıştırmayacak mısın? Kabuğuna yatırım yapan insanlar ruhunun sıkıntısını Cesedini meşgul ederek oyalamaya çalışıyor. Şimdi mesela bizim evde, sizin evlerde de var. Çocuk sıkılıyor. Ne yapıyorsun? Ne veriyorsun çocuğun eline? Oyuncak veriyorsun, telefon veriyorsun. Birkaç saat gideriyor mu? Birkaç saat ruhu doyuyor, bedeni hareketsiz kalıyor değil mi? Telefon elinde. Ancak ruh doyunca beden hareketsiz kalır. Peki günlerce aynı oyuncakla oynayan çocuk gördünüz mü? Ama saatler aralıksız böyle yirmi dört saat. Ne yapıyor çocuk? Ben artık bunlarla avunmak istemiyorum diyor. Bana hakiki lezzet alacağım, beni hakiki doyuracak bir şey lazım diyor. Alıp kaldırıyor, atıyor oyuncağı. İnsanın durumu da aynı değil mi? Bakın ruhunun açlığını cesetiyle gidermeye çalışan insanlara dikkat edin. Lüks çılgınlığı, az önce konuştuğumuz marka tutkusu. Orayı da göreyim, bunu da alayım. Yetmez, bunların da tamam benim olsun. Kendisine lazım olmayan şeyleri bile biriktirip bekçilik yapar başında. Binmeyeceği kadar araba, oynayamayacağı kadar oyuncak. Evet evet, kırk yaşında da adamın oyuncağı olur. Evet evet. Çocuk işi değildir oyuncak. Ya çocuğun ki hiç değilse bir arabayla yetiniyor şöyle dört tekerli masum şey. O adam o oyuncak diye maddelere kadar sarabiliyor. Yaramaz adamlara kadar sarabiliyor. Peki sizlerin çocukluktan beri hayalleri olmuştur. Hayallerinize ulaştığında tatmin etmediğini hissettiğiniz oldu mu hiç? Bakın üniversite imtihanında aynı şeyi yaşamışızdır. K P S S'de, memuriyete atanınca, iş kurduğumuzda, çok güzel bir ticaret yaptığımızda, evleneyim rahatlayayım. Hayır, rahatlayamazsın. Allah o an imtihan ediyor. Allah'ın lafının üstüne laf söyleme. Olmadı. Bak evlendin, başka bir şey oldu. Ya bir çocuğum olsun. Oldu. Daha kötüye gitti iş belki de. Şu evi de alayım, şu arabayı da alayım. Ulaştığın her şey ancak ulaşıncaya kadar bir kıymeti var. Neden? Çünkü kabuğa yatırım yapıyorsun. Yatırım yapılması gereken neresi? Öz. Peki biz şu an şu derslerde ne yapıyoruz? Seraya atılmış olan iman tohumlarımıza su veriyoruz. Su. Ya Rab çürütme. Özünü dışarı çıkar. Kabuğunu yırt ama özünü dışına çıkar. Bizi filiz yap, fidan yap. Bu dünya fidanlığından bizi cennete ek, cennete. Orada böyle uçsuz bucaksız büyüyelim diye mücadele ediyoruz. Şimdi anladınız mı o insanın vazife, vazife, vazife dediğimiz neymiş? Şimdi anladınız mı? Madem dünya için gelmedik, dünyaya niye geldik sorusunun cevabı oldu mu şimdi? Oldu mu acaba?